Arkadaşlar maalesef ki artık kromatik kaldırılıyor. Son benim bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kromatiğim kaldı. Buradan Cordelius'u alacağım bir maç yapıp. Çünkü Cordelius efsanevi olacak. Öbürlerini almak da zorlaşacak ama almaya çalışacağım yani. İnşallah hepsini alırım. Charlie'yi alamam şu anda ama Charlie de zaten gizemli olacak. Gizemli olduğu için alırım herhalde bin dokuz yüz ile. Zaten az karakterim kaldı buradan da. dört karakter. Charlie'yi de sayarsak beş. Öbürleriniz yani şimdi zaten Surge'üm ya benim main'im zaten Surge olduğu için zaten üç, altı, dokuz, on iki, on dört tane kromatim var sanırsam. Sizle bir maç yapacağım. E, kromatiklere el, elveda. Ama ben yine Cordelius alacağım. Ben bu arada Omega kutu Daryl'ı kullanmayacağım. Çünkü ben eski kutuları hep, hep hiç unutmamak için bu, bunu kullanıyorum hep. Ee, hayır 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 ölme ölme. Neden ölüyorsun? Ölme. Aa, yanlış ee, yıldız güç kalmış. Ben öbürküsünü kullanıyordum normalde. Hayır ya, Tiki ya. Deli, hadi bir delilik yap. Allah! Ya öyle atabileceğini san. Hadi. Ha, videoda olduğum için maçı kaybedeceğim değil mi? Kardeşim neyi düşünüyorsun? Ya Mortis niye topu çalıyorsun? Ah iyi. Ya Frank iki tane ultiyi boşa mı kullandın cidden? Amacın neydi iki tane? Bu arada bence e, eğer gelecekse Marvel olarak e, şey gelmeli. Thor'a, ay, e, Frank'e Thor kıyafet. Ya ulti boşa gitti ya. Duydunuz mu? Carl. Neyse, sorgulamak istemek istememek ben. Sinirliyim ben. Hadi ya Cordelius alayım lütfen. Hayır arkama geçme. Ya ulti basarken yapmayacaktın ya. Ulti basmadan bir ön saniye. Hadi hadi Carl, Carl. Deli misin nesin sen? Deli. Aferin koçum. Hadi. Haydi Kerem. Hadi Kerem. Öldü Kerem. Kerem öldü. Güzel gidiyoruz. Güzel. Hayır, Frank doğdu. Frank doğdu. Sıkıntı. Frank'in doğması sıkıntı mı? Evet, sıkıntı. Hayır, ne yaptınız? Bottan gol yedik.
Bu üzdü. Üzdü. Çok üzdü. O ben niye? Hayır, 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 hayır. Ya bir ulti daha geldi cidden. Evet, maçı kaybettik arkadaşlar maalesef ki. Evet, deli üzgün. Deli üzgün. Deli üzgün ama ulti geldi. Ulti geldi. Evet, gol geliyor. Gol geliyor. Kerem kaçır topu. Evet tamam, bir şey olmayacak artık. Ben kızgın. Ben bir şey yapmak. Ben ben bir şey yapamamak. Ben bir şey yap. Hadi ulti bas. Ulti bas. Ulti oğlum ulti. Ha, ekran kaydı alınmıyor sandım. Korktum be. Cordelius açacağız oğlum, açtık. Cordelius geldi. Cordelius açtık. Aa, üzgünüm çocuklar, siz çok iyi oyuncularsınız ama benim kromatik açmam lazım.
Yaptıktan sonra kart oynayalım mı?
Evet, Cordelius. Evet, on beşinci. Yeni. Evet, buradaki Cordelius'a bay bay. Teklif gitti. Ne geldi? Ha, başka bu teklif gelmiş onun yerine. Hı hı. Cordelius'umuzu açtık. Güzel. Cordelius'umuzu açtık. Hepinize bay bay.